Merhaba seyahat severler. Eğer Kopenhag'a bir gezi planlıyorsanız, sizin için mükemmel bir 3 günlük gezi planım var. Keşfetmeye, kültüre dalmaya ve harika vakit geçirmeye hazır olun. Birinci gün, şehrin kalbinde geçecek. Maceranıza masal diyarı atmosferiyle Tivoli bahçelerinde başlayın. Sonra belediye binası meydanına yani Rådhuspladsen'e gidin ve şehrin enerjisini içinize çekin. Avrupa'nın en uzun yaya caddelerinden biri olan, mağazalar ve kafelerle dolu Strøget'te yürüyüş yapın. Sırada Nyhavn var. O meşhur renkli binaların fotoğraflarını çekmeyi unutmayın. Danimarka Kraliyet ailesinin evi olan Amalienborg Sarayı'nı kaçırmayın. Mimari harikası Mermer Kilise, yani Marmorkirken'e uğrayın. Gününüzü rahatlatıcı bir kanal turuyla sonlandırın. Nyhavn'da su kenarında akşam yemeği? Kesinlikle. İkinci gün sanat, tarih ve doğaya dalıyoruz. Tarihin canlandığı Christiansborg Sarayı'nda başlayın. Danimarka Ulusal Müzesi yani Nationalmuseet, tarih meraklıları için olmazsa olmaz. Kopenhag Botanik Bahçesi'nde nefes alın. Görkemli Rosenborg Kalesi'ni keşfedin. Sanatseverler, SMK Danimarka Ulusal Galerisi sizi bekliyor. Assistens Mezarlığı'nda Hans Christian Andersen'e saygı duruşunda bulunun. Gününüzü hareketli gece hayatıyla bilinen Vesterbro semtinde sonlandırın. Üçüncü gün, Modern Kopenhag ve eğlenceyle ilgili. Louisiana Modern Sanat Müzesi'nde başlayın. Şehrin dışına çıkmaya değer. Reffen, Kopenhag sokak yemeklerinde canlı lezzetlerin tadına bakın. Eşsiz özgür şehir Christiania'da dolaşın. Biraz vahşi yaşam için Kopenhag Hayvanat Bahçesi'ni kaçırmayın. Son olarak, şehrin muhteşem manzarası için yuvarlak kuleye tırmanın. Kopenhag'ın yemekleri asla hayal kırıklığına uğratmaz. Lezzetli bir akşam yemeğiyle gezinizi sonlandırın. İşte böyle. Kopenhag'da unutulmaz 3 gün. Daha fazla seyahat macerası için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.